Evet çocuklar, bugün nereye geldik?
Oyun parkı.
Evet arkadaşlar, bugün oyun eğlence merkezine geldik. Kızlar, beğendiniz mi burayı?
Evet. Seni çağırıyor.
Tamam. Hadi bakalım çocuklar, ne yapıyorsunuz? Eymen nereye gitti? Aa, Eymen de buna binmiş.
Anne bana bak.
Eymen ne yapıyorsun anneciğim? Damla ile Nehir nerede? Bir de onlara bakalım. Damla. Nereye gittiniz anneciğim? Aa, siz nereye girdiniz kızlar? Nehir nerede? Nehir gel anneciğim. Bakayım topuna Nehir. Aa, Eymen nereye çıkmış? Ay çocuklar, beğendiniz mi burayı?
Ben geldim.
Hadi gel bakalım anneciğim. Nereye gidiyorsunuz? Başka neye bineceksiniz? Beğendiniz mi burayı? Nehir sen nereye çıkıyorsun? Hadi çık bakalım. Bak buraya basman lazım ayaklarını. Oraya bas, çık hadi. Düşme ama yavaş. Çıkamadın mı? Aa bak Yiğit çıktı.
Anne beni bindir gel.
Nereye?
Buraya.
Nereye bineceksin? Hadi bin gel, bacaklarını atman lazım bak buraya böyle. Böyle yap. Bak şuna yap, şuna. Hemen yap, hızlı olman lazım, hızlı. Hemen tut bak, hızlı olman lazım. Bacaklarını koy. Ne oldu Eymen? Neredesin? Kay hadi kay, seni bekliyorum, kay. Hadi kay Eymen. Hadi gel bakalım, kardeşini bir bindir. Hoplaması lazım hemen. Bak hemen Yiğit sen bir göster Damla'ya. Damla sen buraya girdin mi anneciğim bak? Damla top havuzuna girdin mi? Damla. Hadi dene bakalım, yapabilecek misin? Aferin. <laughs> Damla buna bin gel, bak bu sana göre. Bak bu tam sana göre anneciğim, gel buna bin. Gel bak buna bin. Bak bu sana göre, gel bin. O dönüyor ama hemen hızlı olman lazım. Hoppa. Eymen beğendin mi burayı? Aa Yiğit de düştü. Aa Nehir de buraya binmiş. Sen nereye bindin Eymen? Eğlenceli mi oğlum burası, beğendiniz mi? Damla gene ağlıyor. Damla ağlama.
Eymen niye ağlıyorsunuz? Ağlama. Bak ağlarsanız bir daha getirmeyeceğim size. Hadi dön bakayım, dön de. Dön dön. <laughs> Hadi dönder bakayım nasıl olacak.
Hadi ben yapıyorum.
Beğendiniz mi? Nasıl oluyor bu, yap bakalım bir.
Böyle gitmemiz lazım.
Aa, bu böyle takla mı attıracak sana? Dur ben şu Damla'ya bir bakayım. Damla sonunda bindi arkadaşlar. Ay iyi çarpıştın anneciğim, dikkat et. Sonunda bindiler. Eymen düşeceksin Eymen. Eymen dikkat et, düşeceksin. Aa bak düştün anneciğim. Damla inme bak, geri binemezsin. Neden indin geri anneciğim? Bindirmiştim ben seni.
Anne!
Yiğit öyle yapma, düzgün biner misin oğlum? Öyle yapma, teker teker bin. Top havuzuna girdiniz mi? Bak orada top havuzu da var. Gel hadi top havuzuna girin biraz da. Aa Damla bunlar neymiş anneciğim? Lego mu? Hadi diz bakalım Legoları üst üste. Hadi anneciğim Legoları diz. Sen üstüne çıkmayacaksın ama onları üst üste dizmen lazım. Bak bu Legoları üst üste koyman lazım. Hadi onları üst üste koy bakalım. Yiğit şu top havuzuna girdiniz mi? Şu top havuzuna girin bir de, hadi gel. Bak burada ya.
Dur anne. Ben nereden şimdi atlaşıyorum?
Nehir nereye gitti? Nehir nerede? Hadi kayın. Hadi kay bakalım. Aa kaydılar. Hadi gelin bakalım. Hadi çıkın anneciğim. Beğendiniz mi burayı kızlar? Gel bakalım anneciğim, düşme yavaş.
Dur bir şey yapacağım.
Hadi başka neye bineceksiniz? Damla bak buradaki legoları yapsana anneciğim. Nehir. Gelin bak buradaki legoları dizin hadi üst üste. Hadi bakalım. Aa bak Nehir yaptı. Aa düştü. Hadi gelin biraz da başka şeylere bakalım gel. Aa Damla bindi. Damla bu kediliymiş galiba anneciğim. Baksana kedi. Hello Kitty gibi aynı. Yiğit sen ne yapıyorsun Eymen?
Anne bayım.
Eymen ne yapıyorsun sen orada? Hadi dön bakalım Yiğit ne olacak?
Anne iyi izliyorsun değil mi beni?
Evet izliyorum.
Ayaktayım şimdi. Bak bismillah.
Düşme ama dikkat et. <laughs> Yiğit düşeceksin. <laughs> Gözlüğünü kırarsın, dikkat et.
Anne beni iyi izle ne yapacağım?
Tamam.
Anne. Anne.
Aa bak Damla da zıplıyor anneciğim. İzliyorum, hadi yap. Evet. Gözlüğün kırılır ama bak dikkat et. Nehir nereye gitti? Oraya çıkamazsın. İçine bir gir bakalım dönebilecek misin? Hadi içine bir gir bakayım dönecek mi? Damla dönüyorsun şu anda. Nehir sen bindin mi buna anneciğim? Eymen, Eymen düzgün bin, düşeceksin Eymen. Hadi ayağa kalk da zıpla bakalım. Eymen ayakta zıpla anneciğim. Nehir hadi gel şuraya gir biraz da. Şuraya bak bakalım burada neler varmış, gel. Gel bakalım burada ne varmış. Anneciğim bu tarafa gel, gel. O tarafı gördük, biraz da bu tarafa git. Bu tarafta ne varmış? Gel bakalım.
Kayacak, kayacak.
Hadi kay bakalım ne varmış orada. Yavaş dikkat et. Hadi geç bakalım. Ne varmış orada? Çıktık. Başka bir şey yok abi. Bak buraya çıkabilirsin. Çık orada. Hadi çık. Ben çocuklara bakıp geliyorum, tamam mı anneciğim? Damla binemiyor musun? Hızlı atlaman lazım anneciğim, hızlı atlaman lazım. Bak bu arkadaş gibi atlaman lazım. Sıkı tutun. Ha, tutun iki elinle.
Anne ben başardım. Bak şimdi. Anne izle beni.
İzliyorum hadi.
Bak yaptım şimdi biraz. Hani yapmıştım.
Tamam hadi düşme ama dikkat et. Aa Damla da buraya çıkmış. Aa düştü gene.
Yapıyorum.
Yiğit başın dönmüyor mu anneciğim?
Anne yapıyorum.
Hadi yap.
Anne yapıyorum.
Tamam çok güzel oldu.
Gördüler mi beni arkadaşlar?
Evet arkadaşlarına el salla. Ne oynuyorsunuz anneciğim siz böyle? Aa çok güzelmiş. Hadi oynayın bakalım, neymiş bu böyle?
Böyle şey yapıyorum.
Nehir neredeymiş? Gel anneciğim Nehir koş. Hadi sen de bak bak ne oynuyorlar. Ne oynuyorsunuz siz şimdi anneciğim?
Anneciğim kardeşleri nereye gitti? Bir bak bakalım ha, onlar şeye gittiler galiba, top havuzuna. Beğendiniz mi burayı çocuklar? Güzel mi anneciğim?
Hadi gel bir.
Evet çocuklar, süremiz bittiği için oyun alanından çıktık artık. O neymiş anneciğim? Oyun alanındaki süremiz bittiği için oradan çıktık değil mi anneciğim? Şimdi de buradaki diğer oyuncaklara bakıyoruz. Anneciğim bu size göre değil ama gel başka bir şeye bakın siz. Bu size göre değil anneciğim. Gelin başka bir şeylere bakalım. Eymen'le Yiğit'e bakalım neredelermiş, gelin. Koy onu anneciğim oraya, aferin. Hadi gel bakalım Eymen'le Yiğit neredeymiş. Damla gel anneciğim, Eymen'le Yiğit'e bakalım. Nereye gitmişler? Nereye gittiler gel bakalım. Ha, oradalarmış. Ne yapıyorlarmış bunlar burada? Ne yapıyorsunuz? Top mu yakalamaya çalışıyor?
Ben dur neyi yapayım?
Yakalayabildiniz mi topları?
Anne yakalayacağım ama ben.